Bu tabii herkesin sorunudur. Yani toplumda genel bir sorundur. Bir tek kardeşimize has bir şey değildir.
Evet.
Bir kere burada yapılacak şey şudur. Kendinin nerede olduğunu bir görecek önce. Bana inanın şu kadarcık yerde yaşıyoruz. <laughs> Beynin içinde. <laughs> Şu kadarcık yerde yaşıyoruz. Ve oraya gelen elektrik akımını, o sinirlendiği adamları falan, şunu bunu falan, elektrik akımı olarak Allah beynine getiriyor, orada onu görüyor. Yani bir filmde haksızlık yapan kovboya bazen sinirlenen insanlar oluyor ya, kovboy film seyrederken.
Hı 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 hı.
Ya aynı onun konumuna düşer.
Evet.
O nasıl komikse orada kovboya sinirlenen insan. <laughs> Değil mi? Biz dedemle bir kere sinemaya gitmiştik. <laughs> Dedem bastonuyla adamlara talimat veriyordu böyle. <laughs> Hoşuna gitti Osmanlı filmde böyle. Ya vurdulu kırdılı falan. <laughs> Ya kendini koruması için kenara çekil falan gibisinden. Tabii <laughs> böyle şey olanlar çoktur. <laughs> Orada bakış açısı bir kere hem aczini bilecek. Ya bir kere çok kısa yaşayacağız.
Evet.
Mesela 20 yaşında bir genç kız. 2-10 sene sonra 40 yaşında teyze olur. Bir 2-10 sene sonra da 60 yaşında anneanne olur. Yani 4-10 sene, 10 sene o kadar.
Evet.
10 seneler de bir yıl gibi geçiyor.
Evet.
Tık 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 tık.
Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor.
Tabii. Mesela bu Tarkan'la bir tanıştığımda bunlar çocuktular. 18 yaşında falandılar.
İnşallah.
Yani koskoca adam onlar daha yeni yani. Dün gibiler.
İnşallah. Evet.
Böyle bir dünyada Allah'ın yarattığı aciz kullara öfkelenmek olmaz. Yani çünkü bir de şöyle düşünecek. Zaten o insan 100 yıl geriye götürülse, kendi de 100 yıl geriye götürülse, yeniden kaderi işlemeye başlasa yine aynı olay olur, bir daha yapacak onu. Yani hiçbir şekilde değişiklik olmaz. Mutlaka hayır vardır. Yani hayır olmayan hiçbir şey olmaz Müslümanda.
Evet.
Ama imansızda her şey şerdir. İçtiği su şer olur. Adımı şer olur. Konuşması şer olur. Yani sürekli şerin içindedir.
Evet.
Müminde de sürekli hayır vardır. Öyle bakacak. Bir de hoşgörülü ve güler yüzlü olmak lazım. Samimi bakmak lazım olaylara. Bir de eğitmek lazım.
İnşallah.
Yani eğitmek.
Olumlu düşünmek lazım her şeyi.
Ama tabii sürekli aksilik yapan bir insana karşı da Kuran şöyle söylüyor Cenab-ı Allah. Eğer söz dinleyeceklerse öğüt ver diyor. Yani çok katıysa, gitmiyorsa artık ona öğüt olmaz. Yani o zaman Kur'an'ın mesela yüz çevirin diyor Allah.
Evet.
Yani
Ben de bir anda parlayabilen bir insanım aslında. Bir anda öfkelenebilen bir insanım.
İşte yapılacak şey o. Eğer ikna edilebiliyorsa mutlaka bir toleranslı olmak lazım, anlatmak lazım uzun uzun. Ama hiç olmuyorsa ya o konulara girmemek lazım ya yüz çevirmek gerekiyor. Yani Kur'an'ın bize emrettiği budur.
İnşallah.
Ani öfke bir kere çok tehlikelidir. Yani mesela Allah esirgesin ani tansiyonu çıkarabilir. Mesela yaşlılarda özellikle çok çok tehlikeli olur. Yani çok ölüm vakası olur. Mesela ani beyin kanamalarına sebep olabilir.
Allah korusun.
Hatta Allah der bak, öfkenizle çatlayıp ölün diyor Allah. Küfür için.
Evet.
<laughs> Küfür için.
Evet.
Öfkenizle. Çünkü öfke öldürücü yani Kuran ona dikkat çekiyor.
Evet.
İnşallah.
Tabii yani çok çok tehlikeli olur. Bir tek yani beyin kanaması değil, mesela kalp enfarktüsü de geçirebilir.
Tabii.
Ya böbrek enfarktüsü geçirebilir. Birçok zarar olabilir. Yani damar harabiyetlerine sebep olabilir.
Evet.
Mesela koroner yırtılmasına sebep olabilir.
Evet.
Ama hepsinin önemlisi haramdır tevekkülsüzlük. Yani ona çok dikkat etmek lazım.
Evet.
Yani aslında bu o kadar zor bir şey değil. İyi bir eğitimle, samimi arkadaşça, dostça bir tavırla yatışabilir. Ama böyle kronik hastaysan, akıl hastalığı tarzında adamlardan uzak durmak lazım. Yani onları düzelteceğim diye orası ömür boyu düzeltemeyebilir.
Evet.
Tek çözüm uzak durmaktır.